Motosiklet almış. Satıcı adama bir kutu vazelin vererek yağmurlu havalarda bunu metallere sür, pas yapmaz demiş. Adam motorunu göstermek üzere kız arkadaşına gitmiş. Kız, akşama doğru gel, seni bize götürüp ailemle tanıştırayım. Hem de akşam yemeği yeriz demiş. Hemen arkasından bir hatırlatmada bulunmuş. Yalnız dikkat et, bizim evde yemek yerken kimse konuşmaz. Konuşan olursa bulaşıkları o yıkar. Adam, dört kişinin bulaşığından ne olacak diye düşünürken, eve girdiklerinde bir de ne görsün? Dağ, taş, her yer bulaşık. Bir konuşursak yandık demiş. Yemek yerken aklına ben şimdi bu kızın elini tutsam kimse bir şey diyemez fikri gelmiş. Kızın elini tutmuş, kimseden çıt yok. Bir de öpeyim demiş, öpmüş, yine çıt yok. Ulan ben bu işi burada bununla pişireyim demiş. Herkesin gözü önünde kızla yatmış, yine çıt yok. Adam iyice pişkinliğe vurup, yahu bunun anası da güzelmiş deyip onunla da yatmış, yine çıt yok. Tam bu sırada dışarıda gök gürleyip yağmur yağmaya başlamış. Bizimki motoru paslanmasın diye aldığı vazelini cebinden çıkardığı anda kızın babası ayağa fırlamış. Tamam tamam koy onu yerine, bulaşıkları ben yıkarım demiş.